Arkadaşlar merhaba. Bugün oyuncaklarımızla oyun oynayacağız. Değil mi Emir? Hadi aç bakalım oyuncaklarını. Ha! Bu maske de ne böyle? Sihirli bir maske mi acaba? Emir? Emir tak bakalım ne olacak acaba? Ha! Emir ne oluyor? Örümcek adam mı oldun yoksa sen? Ha! Şuna bakın, galiba Emir'in sihirli güçleri var. Emir şuraya. Emir bir şey söyleyeceğim. Yatağın üstüne bir tane top getirmeye çalışsana. Emir bir şey söyleyeceğim. Aa, Emir ne yapıyor böyle? Bakalım ne olacak? Bir şeyler yapıyor. Ha, içinden çok top çıktı. <laughs> Galiba sihirli bir şey.
Aa, ben de böyle
Emir bakabilir miyim maskeye? Gerçekten de sihirli bir maske.
Evet.
Amazing! Emir şuna bak. Görüyor musun? Çok güzel gerçekten.
Yapmış. Onu güçletiyor.
Hem de kollarını güçletiyor mu? Aa, hem güçlü yapıyor hem sihirleri var. Bu nasıl bir şey ya?
Bu, bu, bu böyle de yapıyor bak.
Çok değişik. Aa, bakayım. Öyle mi yapıyor? Bir daha taksana. Emir taktın mı?
Hı hı.
Gerçekten de, gerçekten de aynı Spider-Man oldu. Vay canına. Spider-Man. Spider-Man. Bana bak. Spider-Man bir şey söyleyeceğim. Benim bir tane arabam kayboldu. Onu bu yatağın üstüne koyabilir misin? Böyle yaparak. Böyle yap. Hayır hayır bak Spider-Man beni bir dinlesene. Böyle yap bakalım araba gelecek mi? Yap bakalım. Aa, gerçekten de araba geldi. Ah, teşekkür ederim. Kayıp arabamı buldum. Gerçekten de bu maske galiba sihirli bir Spider-Man maskesi.
Evet.
Artık bu maskeyi kullanarak istediğimiz bütün kayıp oyuncaklarımızı bulabiliriz.
Evet abla.
Çok mutluyum.
Şimdi bu, şimdi, şimdi bunu yerine
Sen de mutlu musun?
Evet, sihirli kut sihirli maskemizi kutumuza koyalım ve kapatalım. Acaba şimdi ne olacak?
Şapka.
Emir tekrardan açsana bir. Çok hala çok merak ediyorum. Nasıl ya? Aa, maske gitmiş içinden. Hah, nasıl oldu bu? Galiba bu sihirli bir maske. Hah, Emir gitmiş. Az önce buradaydı ama. Emir bir daha kapatıp açalım mı? Ne dersin?
Evet.
Hadi kapat bir kere bakayım. Ne olacak? Kapat kapat kapat. Bunları koy, belki yine gelir. Aa, inşallah gelir. Ben o maskeyi çok beğenmiştim.
Evet, ona tedavi bak güçlerimi şıklatıyor.
Evet, güçlendiriyor. Emir tekrar bir açsana bakalım ne çıkacak içinden. Ne çıktı? Ha, yine maske çıktı. Çok mutluyum. Emir, hadi görüşürüz der misin? Görüşürüz.
Görüşürüz.